on elemanlı bir dizinin ortalamasından büyük olan elemanları ayrı bir diziye aktaran ve sonunda o diziyi ekranda gösteren kodu yazınız. Önce değişken atayacağız. Şöyle değişkenlerimizin hepsini atamaya başlayalım. Şimdi bunun altına on elemanlı bir dizi oluşturacağız. Yine int yazıyoruz. Buradan köşeli parantez yapmamız lazım. Bunun içine eleman sayısı, bizim eleman sayımız ondu. on yazıyoruz. Tamam. Sonra hop şöyle bitiriyoruz. Şimdi bu on tane sayıyı rastgele vermesini istediğim için bilgisayarın kendi sallaması işte rastgele kendi sallayacak bu on sayıyı. O yüzden random kodunu kullanacağım. Random. Şöyle new random yapalım. Parantez. Bunu da şöyle kapanışını yapalım. Şimdi burada bir tane boşluk bırakalım. Şimdi dizinin ortalamasını tanımlayıp şöyle double dizi ortalaması, bunu sıfıra eşitleyeceğiz. Yine bunu da bitirelim. Ops. Tamam.
Şimdi for döngüsüyle yeni bir değişken atayacağız. Bu atadığımız değişken ne işe yarayacak? Hemen anlatayım onu. Şimdi bu atadığımız değişken on tane rastgele sayı vereceğiz. Yani bilgisayar on tane rastgele sayı oluşturacak. Bu atayacağımız kod sayesinde ona geldiğinde bunun durmasını sağlayacak. Şimdi bir alta geçelim. Burada şöyle hemen açalım. Dizi. Buradan tekrar köşeli parantez eşittir R N D nokta next. Bir daha parantez açıyoruz. Buraya gireceğimiz sayı değeri işte kaçla kaç arasında olduğunu gireceğiz. Bu bilgisayar on tane random sayı atacaktı ya üstteki kodlar sayesinde. Şimdi hangi aralığı girersek o aralıktan atayacak. Yani on tane sayı atacak bu. Ben buraya bir ile beş arasına girersem bir ile beş arasındaki sayılardan on tane atacak mesela. iki yüz ile beş yüz arasına girersem iki yüz ile beş yüz arasındaki sayılardan on tanesini atacak. Ben buraya bir ile bin arasında gireceğim. Şöyle. Bunu şöyle bitiriyoruz. Şimdi diziyi ekrana yazdıralım. Console. Yine write line yapıyoruz. Burada bir tane parantez içine dizi. Buraya da köşeli parantez açmamız lazım. İçine i değişkenini koyduk. Tamam, şimdi bunu şöyle kapatıyoruz.
Dizi yazdık. Bunun içine i değişkenini koyacağız. Bunu da kapatalım. Evet. Şimdi dizi ortalamasını halledelim. Şunun altına geçelim şöyle. Dizi or-, ortalaması eşittir dizi toplamı slash. Şimdi biz bilgisayara on tane rastgele sayı atamasını istediğimiz için buraya on gireceğiz. Yani yirmi atamasını isteseydik buraya yirmi yazmamız lazımdı. Ya da otuz atamasını istesek otuz yazacaktık. Buraya ona göre yazıyoruz. Bunun altına hemen bir tane for each döngüsü açalım. For, hop, buradan böyle açtık. Parantez açıyoruz. Int dizilim dizi. Şimdi bir alta geçelim. If parantez açıyoruz. Dizilim. Hemen dizi ortalaması. Tamam. Bunun dışını ortalamadan büyük. İşte bir. Yani burada şimdi dizilim dizi ortalamasından büyükse artacak. Yani bir artıyor, işte bir toplanıyor. Bu sayede büyük olanları bulacak bize. Şimdi bunu düzenleyelim. Şöyle. Bir daha, tamam. Aşağı inelim. Bir tane boşluk. Şimdi bakalım. Tamam. Yeni bir dizi açacağız.
Köşeli parantez sıfır. Bunun altına da bir tane for each döngüsü. Parantez. Şimdi bir alta geçelim. Şimdi sayı ortalama B'den büyükse şöyle atadık bunu. Bunun içerisine bir parantez daha açıyoruz. Buraya da ortalama B eşittir sayı diyoruz. Bunu bitiriyoruz. Alttan devam edelim. Şimdi son kısmı yapıyoruz. Console write line. Burada bir tane parantez, bir tane tırnak. Şimdi bunun içine yazmaya başlayalım. Ortalama iki nokta. Burada süslü parantez açacağız. sıfır kapatıyoruz. Ortalamadan büyük eleman sayı sayısı. Yine iki nokta açıyoruz. Süslü parantez bir kapatıyoruz. Buraya en büyük sayı. Buna da iki yazıyoruz. Buraya bir tane virgül. Dizi ortalaması. Burayı sırayla böyle yazıyoruz. Virgül.
Ortalamadan büyük virgül. Bir de ortalama B yazıyoruz. Kapattık böyle. Şimdi de kodumuzun çalışması için, yani okunabilmesi için console readkey parantez ve noktalı virgülle bitiriyoruz. Şurayı hemen düzenleyelim. Evet, çalıştırdık. Burada bize on tane sayı attı. İşte bir ile bin arasında iki yüz on, iki yüz elli dört, kırk sekiz, yüz yetmiş altı, dört yüz otuz iki, dört yüz doksan dört, beş yüz doksan, kırk iki, kırk iki, on. Bunların ortalaması iki yüz yirmi dokuzmuş. Ortalamadan büyük eleman sayısı dört. En büyük sayı da beş yüz doksan buldu.